yaşıyoruz. Hep birlikte görüyoruz. Hiçbir kural tanımayan bir iktidar var karşımızda. Hep birlikte görüyoruz. Hukuku alelade bir alet haline getirdiler. Hep birlikte görüyoruz. Suçüstü yakalıyoruz. Her söyledikleri yalan, her söyledikleri riya. Görüyoruz. İçeride kendi yurttaşlarına, dışarıda tüm Orta Doğu halklarına savaş ilan eden bir hükümet var. Hep birlikte görüyoruz ne halt ettiklerini. Değerli arkadaşlar, şu arkanızda gördüğünüz, hemen dönün bakın, şu Toma'nın hemen arkasında toplam 1000 metrekarenin biraz üstünde bir alan var. Üstünde erik ağaçları olan bir alan vardı. Bu kadarcık ağaca bile göz diktiler. Ne diyorlardı? Ne diyordu Üsküdar Belediye Başkanı? Biraz önce buraya gelen fakat bundan önce haftalardır nerede olduğu bilinmeyen, görevini yerine getirmeyen Üsküdar Kaymakamı ne diyordu? Burada bir cami inşaatı. Biz burada bir cami inşaatı yapacağız. Bugün ne dedi Üsküdar Belediye Başkanı? Bir saat önceki açıklamadan bahsetmiyorum. Kadir Topbaş'tan bahsetmiyorum. Ona sıra gelecek. Ne dedi Üsküdar Belediye Başkanı? Sosyal tesisten vazgeçtik efendim. Cami yapacağız. Küçük bir cami olacak. Bir kenarda, diğer tarafta da ağaçlar olacak. Vesaire vesaire. Yalanın bir hududu olur. İnsanın eğer insansa utanma duygusu olur. Nereden çıktı sosyal tesis? Nereden çıktı sosyal tesis? Hani camiydi? Hani ezandı? Hani dindi? Hani imandı? Be utanmaz. Be utanmaz. Be utanmaz. Pinokyo dediler. Pinokyo sevimli bir karakterdir. Kendi arkasındaki güçten başı dönmüş bu adamda en ufak bir sevimli yan görüyor musunuz? Peki onun arkasına dizilmiş bu kolluk kuvvetlerinde, bu kaymakamda, bu İstanbul valisinde Ben talimat veriyorum dedirten Recep Tayyip Erdoğan'da şu kadar sevimli, insani bir yan görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar dediler ki
AKP! Hırsız! Katil! AKP! Hırsız! Katil! AKP!
arkadaşlar, bir siyasi iktidar kendi varlığını ancak yurttaşlarının hukuka olan inancıyla sürdürebilir. Tekrar söyleyeyim. Eğer bir siyasi iktidar hukuku bu kadar ayaklar altına alırsa, hukuku alelade bir oyuncak haline getirirse, manipülasyon için her türlü aracı kullanırsa, yurttaşlarına hukuka uyun çağrısını nasıl yapacak? Değerli arkadaşlar, ne diyorlardı? Bir. Oranın üzerinde ot bile yok. İki. Orada bir tek ağaç bile yok.
Vay anasını.
Erik ağaçlarını gözlerine soktuğunuzda dediler ki eylem yapanlar, yani bizler, yani sizler zarar verdi o ağaçlara. Nerede o ağaçlar arkadaşlar? Nerede o canım erik ağaçları? Nerede? Nerede polis kamerası? Nerede o erik ağaçları? Nerede? Bu kadar yalanın, riyanın sınırı olacak. Bu sınırı el birliğiyle çizeceğiz. Peki ne diyorlardı? Ne diyorlardı? Bir mahkeme kararı yok. Bir mahkeme kararı yok diyorlardı. Bu birincisi. İkincisi, bu mahkeme kararı o alanla ilgili değil. 1000 tane yalan. Parsel numarasını değiştirme yalanı, ilk 14 yıl önce kendisinin iskan verdiği bir yerle ilgili olduğuna ilişkin mahkeme kararının yalan vesaire vesaire. 1000 tane yalan. Mahkeme kararı yok. Bu alanla ilgili değil bu mahkeme kararı. Daha bu sabah Üsküdar Belediye Başkanı kılığındaki o utanmaz ne dedi?
O da hırsız.
Karar bize tebliğ edilmedi. Biz dediği kim? Biz dediği kim? Kamu idaresi. Çocuk oyuncağı mı bu? Çocuk muyuz biz? Anayasanızda sizin yetkilerinizi dayandırdığınız anayasada idare, kuruluş ve görevleriyle bir bütündür demiyor mu? Akşam Kadir Topbaş daha kendisine tebliğ edilmemiş kararın, yürütmenin durdurulması kararının kaldırıldığını acil olarak düzenlediği basın toplantısında nasıl duyurdu? Yürütmenin durdurulması kararını 10 günden fazladır duyamıyorsunuz, göremiyorsunuz da yürütmenin durdurulmasının kaldırılması kararını neden zil takıp oynayarak karşıladınız?
Biz görmüyor muyuz mahkemelere ne ettiğinizi? Biz görmüyor muyuz adliye koridorlarında neler yaptığınızı? Biz görmedik mi Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu seçimlerini? Görmedik mi? Görmedik mi arkadaşlar? Gördük. Karşımızdaki sorun şudur. Karşımızdaki sorun şudur. 23 Ekim günü burada direnenleri gözaltına alan polis gözaltı tutanağı dahi düzenleyemedi. Neden? Neden? Sadece mahkeme kararını uygula dedik diye. Neden? Savcıya haber vermedi diye. Neden? Hukuka aykırı olduğunu adı gibi biliyordu da o yüzden. Peki şimdi neyi değiştirmeye çalışıyorlar? Değerli arkadaşlar, burada el birliğiyle yeni bir yurttaşlık bilincini mayalıyoruz. Burada, İstanbul'da, kent mekanında sürdürülen mücadeleler bir başka maya tutuyor el birliğiyle. Hiç yan yana duramayacağını düşündüğümüz insanlar burada kardeşleşti, burada yoldaşlaştı. Her bir dertlerini hep birlikte çözdüler. Şimdi karşımızdaki mesele çetrefil. Bu kadar zil takıp oynayarak bu yürütmenin durdurulması kararını neden duyurduklarını biz anlıyoruz, görüyoruz, biliyoruz. Bu kadar hukuksuzluğa taş olsa çatlar. Bu kadar hukuksuzluğa daha ne kadar sabredebiliriz bilinmez. Bu kadar hoyratlığın karşısında dikilmek boynumuzun borcu. Şimdi biz bu hamlenin, bu yapılanın iki şeyin temel işareti göstergesi olduğunu tüm Türkiye'nin gözüne sokmalıyız. Bu bizim yapmazsak bu memlekette yaşamaya devam edemeyeceğimiz bir hal. Bir, AKP'nin yeni güvenlik rejimi. Kendi halkına karşı, kendi halkına yönelik bir savaş rejimi, bir savaş hukuku. Burada plakasız araçlardan tutun, karar bana gelmedi diyen kaymakamın sözüne uyan, halkına karşı şiddet uygulatan polis şeflerine kadar. Bir, bunu görmeyen gözlerin gözüne sokmak durumundayız. Şunu söyleyeceğiz. Bunu burada, Validebağ'da, hallice insanların, hallice gelir durumu olan insanların yaşadığı bir yerde yapanlar Konya Karaman'daki işçi ailelerine ne yapar? Diyarbakır'dakilere ne yapar? Sorumuz budur. Bu soruyu yanıtlayacağız el birlikte.
Bunu hep beraber atalım. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
2, 2, 2. İstanbul'un kent merkezinde artık daha fazla tek bir yeşil alanın cukka edilmesine, cukka, sosyal tesis demeden bir şey soracağız. Cukka edilmesine rızası yok bu yurttaşların. İstanbul'un her yerinde. İstanbul'un her yerinde bu yurttaşlar deprem toplanma alanlarını savunacaklar. Her yerinde. İstanbul'un her yerinde çocuk parklarını savunacaklar her yerinde. Buradaki koru gösterdik. Koruya dokunanın eli yanacak, eli. Fakat karşımızdaki sorun çetrefil. Kuzey ormanlarını savunmadan İstanbul'un kent merkezini savunamayız. Karşımızdaki sorun çetin. Hukuk diyorduk değil mi? Ben size hukuk anlatıyordum. Ne oldu? Ne oldu? Başımızı yer ettiler, yer. Hukuk fakültesi mezunu ya da değil. Her nasılsa idari yargıç olmaz olan birileri yüzümüzü yer ettiler. Karşımızdaki ikinci sorun da budur. Biz kaderimizi bir hakimin ya da bir diktatörün iki dudağının arasına bırakacak mıyız? Hayır! Arkadaşlar bizim duymamız elverişmez. Bizim duymamız yetmez. Duysunlar. Biz izinize.
Omuz omuza. Tamam. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Biz kendi kaderimizi, kendi kaderimizi, kendi kaderimizi, kendi gölgesinden korkan hakimlerin, hukuka sahip çıkmayan hukuk örgütlerinin ya da bir diktatörün ya da onun kötü taklitlerinin iki dudağının arasına bırakacak mıyız? Hayır! Bırakacak mıyız? Hayır! Peki arkadaşlar, peki. Soma'da daha dün 301 canımız gitti. Karaman'da 8 kardeşimizin öldüğü bilgisi kesinleşti. Burada 18 kardeşimizin öldüğü bilgisi kesinleşti. Burada biz kentine sahip çıkan insanlar bu hallice mahallede söz veriyor muyuz? Emeğiyle geçinen bu yurttaşların iş cinayetlerinde ölmemesi için elimizden geleni her gün her yerde yapmaya söz mü? Söz! Söz mü? Söz mü? Söz! Peki arkadaşlar, peki ne yapacağız? Burada mayalanan şeye Burada mayalanan şeye, bu yeni yurttaşlık bilincine, bu kentimize ve geleceğimize sahip çıkma kararlılığına kıskançlıkla sahip çıkacağız. Forumlarımıza, dayanışmalarımıza sahip çıkacağız. Ben sözü burada Validebağ gönüllülerinden Arif Belgin abimize bırakacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ama sorun burada bitmez. Biz bu davayı da Validebağ Korusu davasında takip edeceğiz, takipçisi olacağız. Sözümüz bu mahallede yaşayanlaradır. Buradaki bu gençler, burada bu İstanbul'un dört bir yanından gelenler sizin başlattığınız direnişe sahip çıktılar. Artık bu direnişe, bu gençlere sahip çıkmak sizin boynunuzun borcudur. Bir adım öne çıkmalısınız. Bir adım öne çıkmalı ve sorumluluk almalısınız bu rezalete karşı. Şimdi tekrar söyleyelim. Hukuku alelade bir alet yapıyorlarsa biz buna karşı direneceğiz. Bütün söyledikleri yalanları teşhir ettik. Bundan sonra da teşhir edeceğiz. Bir çağrı, pazar günü saat 17'de daha büyük, buradaki herkes, üyesi olduğu bütün demokratik kitle örgütlerini, bütün siyasi partileri, bütün dayanışmaları, bütün forumları buraya getirmelidir. Hukuku alelade bir alet yapan, kaçacak yer bulup, kaçacak yer bulamayan, sonra gelip evlerinize gidin deme cüretini gösteren o kaymakama en gür sesimizle sesleneceğiz hep birlikte. Pazar günü saat 17'de. Değerli arkadaşlar, söz Validebağ Gönüllülerinin, söz Arif Belgin abimizin.
Direne, direne kazanacağız.
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar. Arif abi der ki, ben konuşmaya başlamadan önce bu yıl içerisinde iş cinayetlerinde kaybettiğimiz bütün kardeşlerimiz ama özellikle Karaman'da kaybettiğimiz 18 kardeşimiz için saygı duruşunda bulunalım. Hepinizi bir dakika saygı duruşuna davet ediyorum. Anıları yolumuza ışık, onların hesabını sormak boynumuzun borcu olsun.
Hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şu anda oldukça moraliniz bozuk olabilir. Hiçbir şekilde moralimizi bozmuyoruz. Direnişe devam ediyoruz, edeceğiz. Bu direniş günlerce, aylarca sürebilir. Şimdiden buna hazırlıklı olalım. Çünkü karşımızda örgütlü bir güç var. Arkasında devlet gücü, arkasında kendisine paspas ettiği hukuk, kendisine paspas ettiği yargıçlar var, kendisine paspas ettiği polisler var. Ve bu şekilde üzerimize geliyor. Biz hukuksuzluğun karşısında yılmadık ve yılmayacağız hiçbir şekilde. Burada yapılan istendiği kadar mahkemeden şu kararı ya da bu kararı alsın. Burası bir yeşil alandı. Burayı hem hukuka aykırı bir şekilde hem mahkeme çevre sakinlerinin isteğine aykırı bir şekilde yeşil alandan çıkarttı beyefendi. İstediği kadar çıkartsın. Burası bizim için bir yeşil alandır ve öyle kalmaya devam edecek. Hiçbir şekilde buranın yapılaşmaya açılmasına müsaade etmeyeceğiz. Beyefendi istese de istemese de biz direnmeye devam edeceğiz. Validebağ bizimdir, bizim kalacak.
Validebağ bizimdir, bizim kalacak.
Beyefendiye şimdiden şunu hatırlatmak istiyorum. Hilmi Beyefendi'ye, Hilmi Beyefendi Hazretlerine diyorum ki senin iktidar hırsın, senin siyasi hırsın, başbakan mı olmak istiyorsun, bakan mı olmak istiyorsun, her ne halt olmak istiyorsan istiyorsun. Validebağ korusu senin siyasi ihtiraslarının basamağı değildir. Hiçbir şekilde buraya dokunamayacaksın. Validebağ korusu, şimdiden uyarıyorum, bir kez daha uyarıyorum. Bundan sonra da uyarmaya devam edeceğim. Daha doğrusu ben bunu tekil şahıs olarak söylemiyorum. Uyarmaya devam ediyoruz hep beraber. Validebağ Korusuna girdiği andan itibaren oraya milyonlar dökülecek. Milyonlarca insan karşı çıkacak. Hiçbir şekilde oraya dokunmayı aklının köşesinden bile geçirme. Hiçbir şekilde.
Eğer bunu yaparsan karşında binleri değil milyonları bulacaksın. Şimdiden bunun kafanın bir köşesine yaz.
İnşallah.
Bunu şimdiden öğren. Şu ana kadar öğrenmediysen şimdiden sonra öğren. Bu kadar basit bir şeyi öğrenmesini bekliyorum. Hukuku öğrenememiş, hiç olmazsa bunu öğrensin. Belki zor olabilir ama tekrarlayacağız. Validebağ'a giremezsin arkadaş. Bu kadar basit. Deba bizimdi, bizim kalacak. Validebağ bizimdi, bizim kalacak. Şimdi bugün
Kurtuluş yok.
tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Şimdi burada şimdiye kadar güzel bir direniş sergiledik. Bundan sonra da bunu sürdüreceğiz. Biraz farklı bir formata bürünmüş olabilir bundan sonraki direniş. Şöyle ki çevre sakinlerinin öncülüğünde, site sakinlerinin öncülüğünde burada gene direniş devam edecek. Validebağ gönüllüleri de tüm gücüyle desteğe devam edecek. Diğer bileşenler, diğer desteğe gelen arkadaşlarımız, hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Bu direnişi biz devralıyoruz. Bu civar mahalle sakinleri olarak, site sakinleri olarak bu direnişi devralıyoruz. Bundan sonra da sürdürmeye devam edeceğiz. Tabii ki diğer bileşen arkadaşlarımızı hepsini her zaman burada direnişe bekliyoruz. Her zaman için başımızın üstünde yeriniz var. Bu arada
Mücadeleye
devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Şimdi arkadaşlar, pazar günü biraz önce Can arkadaşım da söylediği gibi saat 17'de burada tekrar toplanıyoruz ve direnişimize yeni bir ivme katmak üzere burada buluşuyoruz. Hepinize teşekkürler. İyi akşamlar.